Bu göz kararı mı yoksa belli bir miktar var mıdır?
Un biraz fazla oluyor. 1 kilodan fazla oluyor. Genelde poğaça hamurunun yumuşaklığında olacak. <laughs> Yoğurma işlemimiz bittikten sonra kapağını örteceğiz. 2 gün mayalanmasını bekleyeceğiz. O tabii biraz kabaracak. Kabarsa da yani karıştırabilirsiniz taşmaması için. Bunu istediğiniz ölçülerde de yapabilirsiniz. 2 kilo, 3 kilo o sizin artık şeyinize kalmış.
Şimdi sıkma tarhana yaparken biz tuzunu en son eklemiştik. Bunda da mı aynı yoksa tuzu ekleniyor mu?
Hayır, bunun tuzunu ben haşlarken içine attım. Çünkü zepse olduğu için bunu karıştırması zor olur. Ama o katık tarhanasında kesilmemesi için, o ocakta olduğu için onu sonradan atıyorsun. Bu soğuyor. Soğuduktan sonra süzme yoğurdunu ve ununu katıyoruz. İsviçre'den geldik. İstanbul'a yerleştik. Gurbetçi ailenin kızıyım. İstanbul'da liseyi bitirdim. Eşimi sevdim, evlendim, köye geldim.